Ülkemizin sayılı onkoloji merkezlerinden biri olan EgeÜniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Tıbbi Onkoloji Bilim Dalımız, değerli öğretim üyelerimiz ve uzman sağlık personelimizin özenli yaklaşımıyla halkımıza en yüksek standartlarda sağlık hizmeti sunmaktadır.
EgeÜniversitesi Tıp Fakültesi Tülay Aktaş Onkoloji Hastanesi'nde çok sayıda ulusal ve uluslararası klinik çalışmaya liderlik etmekteyiz. Birçok hastamıza Türkiye'de henüz standart olmayan ajanları, tedavi seçeneklerini sunma şansımız oluyor ve Türkiye standartlarında en iyi merkezlerden biri olarak kabul ediliyoruz.
Burası Türkiye'nin sayılı onkoloji merkezlerinden biri durumunda. Hem klinik tedavilerin yürütülmesi hem de kanser tedavisinde ülkemizi temsil edecek araştırmaların yapılması anlamında da görev yapmaktayız.
Berna Türek Kemoterapi Merkezi'nde faaliyete geçirdiğimiz robotik sistemle kanser ilaçlarını hem daha güvenli hem de israfı önleyecek şekilde hazırlamaktayız.
Sayın Rektörümüzün katkılarıyla oluşturulan bu merkez, Türkiye'de gerek kanser tedavisi, gerek diğer endokrin ve metabolik hastalıklarda bireye özgü tedavi modelini geliştirme amacını gütmektedir.
Kanser gibi yaygın ve önemli bir hastalığın tedavisinde EgeÜniversitesi olarak her zaman tüm imkanlarımıza, halkımıza en kaliteli sağlık hizmetini vermeye devam edeceğiz.